Ederim. Su benim pizza attım short 82 kere izlenmiş.
Arkadaşlar benim attığım Pixel Combat videosu da yani 4 görüntüleme olmuş.
82 kere.
Eğer abone olursanız yeni Pixel Combat videolarını ben çekip ben atacağım yani.
Gerçekten arkadaşlar çok teşekkür ederim bu pizza adlı şortumu 83 kişinin izlemesi için. Çok teşekkür ederim.
Ben de short atacağım arkadaşlar ama siz abone olursanız eğer şey yapacağım, Pixel Combat videosu çekeceğim. Şimdiki hesabımı size göstereceğim. Eymen biliyor, her şeyim var Eymen.
İmparator koydu ismini severdim.
Evet. Beni bulanlar lütfen abone olsun çünkü adım tabi pek bulunmuyor. Ben size hesabımı gösterince benim zengin olduğumu anlayacaksınız.
Arkadaşlar dinlemeyin, MYT müzikten indiriyor. Yok yok yalan ya.
Evet, müzikten falan indirdim yok.
Yalan yalan lan yalan.
Onların hepsini ben çektim, seni biliyorum.
Evet. Bu arada abone de olun yani görüntülerimiz çok demedim. O daha yeni hiç izlenmeyen şeydi. Yani abone olun dedim de görüntülemeyi çok edin demedim yani. Hiç gerek yoktu. Bu arada sizi çok seviyorum. Size bayılıyorum isterseniz.
Eğer büyüdüğümüz zaman zengin olursak bu sizi ilk abone olanlara, eğer biz büyüdüğümüz zaman zengin olursak ilk abone olanlara bir hediye vereceğiz.
Para.
Ay, çok özel bir şey, çok güzel bir hediye vereceğiz çocuklara.
Ya ne vereceksin abi ya?
Büyüyelim, zengin olalım YouTube sayesinde. Mor. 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 Gerçekten.
Yarın videolar gelir mi? Kaç saattir bu internet evde oturuyoruz.
Kaç saattir burada mal mal oturuyoruz işte. Ne yapacaksınız?
Roblox oynuyoruz işte. Değil mi?
Roblox falan, Roblox'ta taşıdım.
Lan yok yok, kandırdık lan, video indiriyor. Şu arkadaşlar bir Murder Mystery adlı bir şey indirdik. O böyle katil kim ismi zaten dedi. Allah belanı ver. Bu arada Pizza Tower oyunundaki su pizza yazdım. Short gerçekten çok izlenilmiş. Sizi çok seviyorum. Güle güle.